Evet sevgili izleyicilerimiz, Bizim Eller programı başlıyor. Biz bu hafta neredeyiz? Bu hafta Gaziantep Nizip ilçesine bağlı Gökceli köyündeyiz. Gökceli köyüne geldik. Gökceli köyü muhtarımız yanımızda. Muhtarım selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk muhtarım. Muhtarım önce sizi bir tanıyalım.
Abdurrahman Karakan, Gökceli Köyü muhtarı.
Abdurrahman Karakan.
Karakan.
Kan.
Evet.
Muhtarım köyünüz kaç hane?
Köyümüz 100 hane.
100 hane.
Hı hı.
Bayağı da büyükmüş.
Baya büyük ya.
Geçim kaynaklarını soracağım ben.
Geçim kaynakları ekseriyet hububat üzerineydi de hububattan zarar ettikten dolayı ondan sonra fıstığa döndü. Köylü önceden hububat üzerineydi. Hububat zarar ettikten sonra fıstığa döndü. Şimdi şu anda fıstık üzerine. Tüm geçim kaynaklarımız.
Gerçi Nizip denildiği zaman zaten en çok akla gelen fıstık oluyor.
Zaman fıstık gelir. Akla gelen fıstık olur, evet.
Ben gördüğüme göre araziniz bayağı güzel.
Arazimiz çok güzel. Toprağı az bir yağıştan rütubeti bırakmaz.
Yağış dedin de ben onu da söyleyeyim. Bu sene yağış nasıl oldu?
Bu sene yağış çok iyi oldu. Yağış fazla. İyi.
Yani bu sene iyi bir mahsul.
Tabii o diyebilirim ki yani 15 seneden bu yana doğru dürüst buraya bu şekilde yağış düşmedi yani. Evet.
Şimdi inşallah şimdi Mart ayı da önemli.
Tabii şimdi bu aylar önemli.
Nisan ayı da önemli.
Bu ay yağış da olursa daha güzel olur. Evet.
Şimdi biraz önce siz bana demiştiniz ki bu köy kurulalı 150-160 sene falan civarında oldu demiştiniz.
Hı hı. Tabii 1838-39 sıralarında Osmanlı zamanında Mısır valisi Osmanlı'ya baş kaldırıyor. Geliyor bir Nizip'te Hafız Paşa ile savaş yapıyor. O savaş esnasında bizim köy esas kuruluşu daha ilerideydi. Köy yanıyor. Köyü açan o zaman da Hafız Paşa kuvvetleri mi yakıyor, gelen Mısır Paşası mı yakıyor? Nedense yanıyor köy. Yandıktan sonra köylü oradan göç ediyor. Şimdiki şu hazırda olan köyün ortasında bir hüyük diye bir tepe var. O tepenin etrafındaki taş gömmelerini oraya geliyorlar. Orada evlerini inşa ediyorlar. 7-8 hane olarak. Ondan sonra köy büyüyor. 1939'da buranın kuruluşu. 1839'da.
1839.
39 evet, bu köyün kuruluşu.
Yani ortalama 160 sene mi 170 sene o civarda, şu an hesaplayamadık.
Öyle oluyor evet. Ondan sonra zaten köyün nüfusu genişliyor, büyüyor. Ekseriyet çoğunlukla şimdi zaten Antep'e, şehre göç ettiler. Nüfus kalabalıklaştı. Şu an yine 100 hane mevcut yani köyde oturan.
Şimdi ben bazı programlarda ben bunu söylüyorum. Yani şimdi köye şehirden dönüş var mı?
Evet.
Olur mu?
Şu an dönüş yok. Ama cumartesi pazarları şehirdeki olanlar, köyde arazisi olanlar geliyorlar.
Ben onu demiyorum. Yani tekrar köye yerleşip ev yapıp veya evi varsa burada.
İşte buralarda sulama gelirse olur.
Mesela
Sulama alanı açılırsa şehirden köylere dönüş olur. Sulama açılmazsa olmaz.
Şimdi biz bu taraflarda Barak Ovası, zaten Barak Ovası'yla sizin bura sınır. Yani burası Nizip sınırlarına giriyor.
Evet. Nizip'in, evet, evet.
Ortalama 5-6 kilometre ilerisi de Oğuzeli sınırı.
Oğuz eline bağlı. Buradan ilerisi Oğuz eline bağlı.
Oğuzeli'ne bağlanıyor.
Evet. Nizip'in son köyü burası.
Şimdi buralarda gerçekten araziler çok düz ve verimli toprakları var.
Evet. Verimli, verimli.
Biz bundan 5-6 ay önce yine böyle program yapmıştık. Hatta geçen sene bu mahsul zamanı, yani ekim biçim zamanı.
Evet. Evet. Evet.
Onlarda o zaman program yapmıştık.
Hı hı.
Yani millet mahvolmuş. Yani ektikleri ekinlerin hepsi kurumuştu.
Şimdi ektikleri ekinlerin tümü kurudu. Yağış olmadı. Şimdi bize Fırat buraya 118 kilometre dik uzunluğuna. Eğer zaten buraya Fırat'tan su gelmiş olsa bu bölge çok geniş, hem de arası çok düz, verimi çok kuvvetli. Eğer devlet imkan tanısa, dese ki mesela yalnız buraya sebze ekeceksiniz, geniş imkanlar verse tüm dünyayı doyuracak sebzeyi bu bölge üretir Barak Ovası. Tüm dünyayı doyuracak. Buna da imkan verecek, büyük havalanlar açacak, iş adamlarına dışarı ihracat hakkı tanıyacak. Gerçek 14 tane Türkiye'yi yalnız bura besler sebze olarak. Çünkü bizim toprak çok verimli.
Sevgili izleyicilerimiz, yani korkunç bir rakam. Yani bunu ben tekrar muhtarımız da dile getirdi. Bunları bu konuda açılmasına aslında iyi oldu.
Hı hı.
200 bin dönüm arazi doğru dürüst ekilip biçilmiyormuş.
Arazi. Evet. Doğru düz ekilip biçilmiyor. Bu arazi de öbür mesela Türkiye'deki olan toprakların veriminden çok kat fazla verim veriyor. Neden? Toprakta kum yok. En ufak bir yağışta rütubeti bırakmıyor. Verimi çok kuvvetli. İklim tamamen uygun. Her türlü meyve yetişiyor ama topraklarımız kurak. Ondan faydalanamıyor.
Yani kışta yağışlı geçmediğinden dolayı, suyun da olmadığından dolayı,
Ya şimdi olmadığından dolayı faydalanamıyor. Mesela örneğin buralara ekilen domates, patlıcan olsun, biber olsun verimi seralarından çok fazla olur. Bayağı olur yani.
yani sera yapma imkanı da var. Yani düz arazi,
Sera yapma imkanı var zaten 3 ay 4 ay burada güneşlik seraya gerek kalmadan yetişir yani. Kışın da sera yapabilirsin yeni tekrar geri. Tarlalar çok geniş, ufak bir taş yok tarlalarda.
evet onu da söylemişlerdi zaten, yani tarlada insanın kafasını atacak bir taş dahi bulamazsın derlerdi.
Evet. Tabii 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 hiçbir taş bulamazsın, bulamazsın. Safi kırmızı toprak. Şimdi Konya'nın toprağından, İç Anadolu'nun toprağından bizim toprak çok farklı. Burada bir avuç toprakta yetişen meyve, sebze çok verimli oluyor. Ama şimdi oraları kumluna çok sulamak istiyor. Bizim bu toprağa iki kere eline su geçse yeter.
Tabii bak bizim sene mesela kuraktı. Bu ağaçlar kurak olduğu halde kendi kendini korudu. Niye? Toprak suyu rütubeti bırakmıyor. Toprak kuvvetli.
Yani bu topraklarda niye işlemeyelim? Yani bunlardan niye para kazanmayalım?
Tabii bu topraklar tabii niye kazanılmasın?
Şimdi milyonlarca bugün Türkiye'de işsizler var. Atıyorum yani bir sadece Antep'te. Mesela bu köyün belki yarısından çoğu şehir içinde, şehre gitmişler, şehre göçmüşler veya başka yerlere gitmişler.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi senin çocuklar, atıyorum köydeki oturanların çocukları mesela onlar eğer bu tarlalardan bu ekilip biçilip bunlardan para kazanırsa, o çocuklar orada işsizse, hatta işi olan da olsa, yani şu an bir asgari ücretle çalışmadansa gelir köyünde, tarlasında, bağında, bahçesinde üretir.
Evet.
Kendisi de kazanır, ülkemiz de kazanır.
Üretir daha tabii. Ülkemizde kazanır, işsizlik olmaz, devlette yük olmaz, her şey güzel olur. Şimdi verim olursa her şey güzel olur. Verim olmazsa ne olur? Hiçbir şey olmaz.
Yani elimizde her şey var ama
Tabii çocuk her şey var ama yapacağımız bir şey yok. Bir şeyler yapamıyor. Şimdi çocuk burada bir şey bulamazsa mesela çalışacak ortamı bulamazsa ne yapar? Şehre gider. Aileden kopar. Kopan çocuklar da var. Mesela adam çekip gidiyor, ondan sonra haber almıyor. 3 sene 5 sene adam gelmiyor. Ondan sonra da aile kopuyor. Neden bu? Bu toprakların işlenmediğinden. Eğer bu toprakların işlenmiş olsa bu çocuklar hiç ailesinden kopmaz. Şehir o kadar kalabalık olmaz, şehir nüfusu. Bunlar hepsi bu toprakların işlenmediğinden dolayı.
yani şimdi herkes yerse bir yiyene bir üreten lazım.
Evet.
Yani siz üretmelisiniz ki şehirde çalışan, şehirde iş yeri olan onlar da satın alıp yemesi lazım.
Evet, evet. Tabii, tabii, tabii. Şimdi üretim olur, tabii üretim olursa evet, evet.
Gerçi her birey, her insan bir tüketicidir. Yani sen üretsen dahi sen de yiyorsun yani ürettiğini.
Tabii doğrudur, doğru. Şimdi köydeki mesela şahıslar üretiyor şehre. Şimdi köyden şehire gıda maddesi gitmezse şehir ne yapabilir?
Yani biz de apartmanda üretecek halimiz yok.
Pahalı.
Domatesi, patlıcanı orada yetiştirecek halimiz yok.
Tabii, tabii, tabii. Köylünün üretmesi lazım. Köylüye de bu imkanı vermeler lazım. Ama bu imkanı vermiyorlar. Bu daha
Yani atıyorum şu hemen arkamızda bir ekin tarlası var.
evet, yeşil alan buradan gelir.
Ne bu? Buğday mı bu?
Buğday, kuru tarım bu olur. Şimdi şu an en iyi verirse 300 kilo, 400 kilo en iyi verirse, yağış da bol olursa, ama bu sulansa 1 ton, 1 ton 200 kilo, 1,5 ton da mısır verir buraya aynı sene.
Dönüm başına. Dönüm başına.
Etti 2,5 ton. 2,5 ton 400 kilo. Kıyasla. Sen 400 kilo alacaksın buğdadan. Ama sulu olsa bu 1 ton 200 kilo. 1 ton kesin verir 1 tonu.
%300 fark ediyor.
Tabii fark etti. Buğdan yerine mısır eker. İlk ektiği sene bırak ham toprak 1,5 tondan mısırını alır.
Yani bu dediğimiz dönüm başı.
Dönüm başı canım, bu kesin.
Yani 1000 metrekare içerisinde.
Bu kesin olur. Ve bu toprak da, bu düz arazi de yine diyorum, eğer buralar sebze ekilse, devlet imkan verirse, büyük havaalanları yaptırıp dışa ihracat yapılsa, gerçek dünyayı besleyecek sebze ve meyve burada yetişir. Bizim burada her türlü meyve yetişir. Elma yetişiyor bak. Narenciye hariç her türlü meyve yetişir.
Bundan da daha güzel toprak olmaz. Dünyanın hiçbir yerinde de bu bölge gibi yani mevsimi yaşayan 3'er ay yaz, 3 ay kış, 3 ay bahar, 3 ay güzü yaşayan mevsim yaşayan bölge yok dünyada. Diyarbakır'dan Gaziantep orası. Başka yok, bu tarafa geç Adıyaman, Malatya.
Evet.
Ya, kışı 5-6 ay, yazı 2 ay, 3 ay mesela. Bu taraf Suriye zaten çöl iklimi. Antep'ten ileri yine bizim bu bölge kimi şeyi yaşayan yok yani. Mevsimleri yaşayan yok. 9'ar gün. 9'ar gün yani 3'er ay baharı, 3 ay yazı, 3 ay kışı, 3 ay yaşayan yok yani.
Mevsimi yaşayan tek bölge burası diyor.
Mevsim tek bölge bu bölge.
Fakat sizin dediğiniz gibi bu süreci biraz hızlandırırlarsa, bir an önce buradaki bu arazilere suyu yetiştirirlerse biz de bunları eker biçer, ülkeye bir katkımız olur.
Hızlandırırlarsa tabii tabii tabii. Tabii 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 ülkeye kalkımız olur, devlete, millete, hepimize faydası olur, vatandaş işsiz olmaz, şehirden göç tekrar köylere gelir.
İşsizliklere biraz faydamız olur.
Bu da hani araziyi kim çalıştıracak?
Yani bunlara da bir insan gücü, çalışanlar lazım diyorsun.
Tabii insan gücü lazım, insan gücü lazım. Evet.
Muhtarım sizinle daha konuşacağız.
Evet.
Birazdan köyün içine de gireceğiz. Köyün içinde oradan gezilerimiz olacak diyoruz.
Evet.
Evet sevgili izleyicilerimiz, kısa bir aradan sonra bizler buradayız. Bizlerden ayrılmayın. Evet sevgili izleyicilerimiz, gezilerimiz devam ediyor. Burada abilerimiz, amcalarımız fıstık buduyor. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sizi bir tanıyalım.
Ben Gökceli köyünden Cuma Uzun.
Cuma uzun.
Evet.
Ama uzun değilsin. Normal yani.
Direkt normal boyumuz da soy ismimiz uzun.
Soyadın uzun.
Ha, soyadımız uzun.
Ne yapıyorsunuz?
Vallahi işte köyde fıstık bahçelerinde uğraşıyoruz. Budam yapıyoruz.
Fıstık buduyorsunuz.
Ha.
Nerelerini kesiyorsunuz peki bunun? Bize bir gösterir misiniz?
Vallahi onun gereksiz dallarını, ufak tırnaklarını, ha, göz kurdu olan yerleri işte açmamış.
Göz kurdu.
Ha.
O ne oluyor?
Göz kurdu efendim. Göz kurdu bak şu çeşit bak. Burada şimdi gel sene meyvesi burada hazır olan meyveyi götürmüş bak elimin içinde şimdi şu anda.
He.
Bu göz kurdu bak burada delik görüyorsun.
Evet.
Bu gel sene önümüzdeki senenin mahsulünü tarif edik.
Siz bu kurt girmiş bunun içine o zaman.
Evet, evet.
Yani oralarını mı kesiyorsunuz?
Hepsini kesemeyik de gözümüzün gördüğünü kesebiliyoruz.
Şimdi bunu keseceksin bunu.
Ve onu kesmeyeceğim, o kalsın bir yanlardan açabilir. Verebilir.
Hayanlardan açabilir.
Evet.
Fıstık nasıl olacak bu sene?
Vallahi giden seneki tutan ağaçta da bu sene olmaz.
Ya şimdi
Fıstığın şeyi bir sene tutar, bir sene tutmaz.
bu sene de yağış da güzel oldu maşallah.
Güzel olur da göz gerek. Göz olursa tutar. Şu mesela bak gel, bu senenin mahsulü. Bunu götürmüş bak göz kurdu, haşerat götürmüş.
Tabi bunu da biz bilmiyoruz. O da çiftçinin sizlerin şeyi.
Evet. Tabii o ziraıyla mücadele ona da bize bilgi veriyorlar. 10 Mayıs'ın 20'sinden sonra hafta ilaçlayın diyorlar.
Haftalık ilaç.
Evet. Ya 15 gün arayla ya hafta arayla. Biz de buna yaptığımız ağaçlar tahrip oluyor. Fazla ilaca dayanamıyor ağaçlar.
Peki nasıl bir ilaç kullanıyorsunuz? Yani kimyasal mı, organik mi?
Organik değil, kimyasal.
Şimdi bir de organik gübreler, ilaçlar falan çıktı.
O organik gübreler ağacın tabanına atıyoruz.
Organikler tabana atıyorsunuz.
Ha.
Yani
O kimyasal ilaçları ağaca veriyoruz. Ağaç da bu götüremiyor yani. Muhtarımız da bilir.
şimdi peki yani bunu ziraat mühendislerine falan söylemiyor musunuz?
Şimdi
Yani biz bu ilacı atıyoruz.
söylüyoruz efendim, geliyorlar tabii.
Yani bunların bir herhalde bir ölçüsü vardır. Ölçüsünden fazla mı koyuyorsunuz?
Efendim zaten onu zirai mücadele geliyor bize söylüyor. Bizim vatandaşlarımız şey ne diyeyim, bu fıstığın dalını kestiklerinde bunu köye götürüyorlar. Bu bir sene içinde bitmezse bu ağaç dallar bütün göz kurtları bu kuru dallara giriyor. Bizim hatamız yani.
Anladım.
Şimdi bu köy çevresindeki olan fıstıklarda var sadece. Diğer uzak mevkilerde çok nadir.
Ben anlamadım. Yani dalı kesip köye götürüyorlar deyin. Yani neyi?
Ya bunu köye götürdüler. Bu dal bitmedi değil mi? Bu yakılmadı. Atıyorlar havuçun önüne koyular. Buradan çıkan haşeratlar bütün ağaçlarda alıyor.
Tekrar ağaçlara geliyor.
Ağaçlar geliyor. Biz bu teslimleri tahrip edersek yani kurtulabiliriz göz kurtlarından bir nevi.
Anladım. Yani bu da dediğiniz göz kurtu dediğiniz, yani kurtun girmiş olduğu dalları siz kesiyorsunuz. Eğer bunları yakarsanız bu kurtlar da içinde yanacak. Tekrar ağaçlara dönmeyecek bunlar.
Çok doğru.
Yani bu şekilde olursa diyorsunuz biraz faydası olur diyorsunuz.
Ha, bu şekilde. Ha.
Peki size kolay gelsin diyoruz. Evet sevgili izleyicilerimiz, Gökceli Köyü gezilerimiz devam ediyor.
Olur, teşekkür ederim.
Bizlerden ayrılmayın. Evet sevgili izleyicilerimiz, burada bir çapa yapıyorlar. Onların yanına doğru geldik. Muhtarımız da yanımızda. Muhtarım.
Evet.
Şimdi bu biz bir kuru bir dal diyelim.
Bu fıstık.
Bunun etrafında bir çapasını yaptı arkadaş, gidiyor.
Evet. Evet. Evet.
Nedir bu?
Şimdi bu fıstık bu bir senelik fıstık. Yeni dikildi bu. Giden sene dikildi. Bu 4 sene sonra aşıya gelir.
4 sene sonra aşıya gel.
He. Aşıdan 5 sene sonra da mahsul verir. Verir ama az verir. Etti 9 sene. 3 sene de öyle geçer üzerinden. 12-13 sene sonra normal mahsul alınır. Tam alınmaz ama normal alınır. 20 senede bu fıstık normal tam mahsule biner. Tam 20 senenin geçmesi lazım bir fıstığın yetişmesi için.
Sevgili izleyicilerimiz hatırlarsınız, bir sayın bir milletvekilimiz, ben adını vermeyeceğim, demişti ki bu fıstık dağda, orman ağacı, dağda yetişen bir çalı demişti.
Evet. Orman ağacı. Orman ağacı. Dağda yetişir dedi. Evet. Evet. Şimdi onlar yalnız sahra zamanı dağı görüyorlar. Toprak ayakları basmadı ki bileler. Biz bunu yetiştiriyoruz. Kim derse ki 20 seneden aşağı bir fıstık mahsulü tam verir dese vermez. O da bakımı kuvvetli olursa verir. 20 senede anca yetişir. Bakımı kuvvetsiz olursa o da yetişmez.
Şimdi onu diyelim biz, işte
Evet. Tabii bu evet.
dağdaki çalı, çalı bu sevgili izleyicilerimiz.
Çalı. Evet. Evet.
Yani bir çöp diyelim biz, çöpü dikmiş.
Evet. Bundan 20 yıl ümit tutarak bunu 20 yılda mahsulünü tam alırsın.
20 yıl 20 yıl buna,
Ama 20 yıldan önce bunun mahsulü alınmaz. En az bu 4-5 senede aşıya gelir. Aşıdan da 5 sene sonra mahsul vermeye başlar ama az olur, üzerinde 1 kilo 2 kilo. Ama tam mahsul alayım dersen 20 senen geçmesi lazım.
şimdi bu 4-5 sene büyüyecek, ondan sonra aşılayacaksınız bunu.
Büyüyecek, aşı atılacak. Aşı atmazsan zaten fıstık olmaz. Aşıdan 4 sene geçtikten sonra yeni mahsule biner. O da az olur. 15-20 senenin rahat geçmesi lazım bir fıstık ağacının yetişmesi için.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bilmeyenler varsa buradan da duyurulur. Dediğimiz gibi dağda yetişen çalı tabir ettiğimiz işte, yani dedikleri buna 20 yıl bir çocuk gibi emek verecekler.
Hayır, çalı değil. Evet. Tabii gene öyle diyorlar dedim ya. Onlar evet bak. Evet.
İlacını atacaklar, çapasını yapacaklar, suyunu verecekler, işte budayacaklar.
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
20 sene sonra da bundan mahsul fıstık alıp satıp muhtarımız da çocuklar da para kazanacak.
Mahsul bekleyecek. Evet. Doğrudur. Doğrudur. Aynı o şekil. Zaten köylünün ayakta duramamasının sebebi de bu. Tam şimdi 20 sene kolay mı buna? Hiç para kazanmadan masraf yapma.
Ömrün üçte biri.
Üçte biri. Ben onu demin dedim yani biz 20 sene bir çubuğa ümit tutuyoruz. Mesela eğer buraya su gelse, yatırımlar olsa, bak ben diyorum harcanan para bir senedeki tüm devletin yapmış olduğu, harcamış olduğu para ikinci sene kâra geçer. Şimdi bir senede harcamış olduğu paranın ikinci sene kâra geçtiğini biliyoruz. Mesela devlet bunu yapmıyor. Biz 20 sene bize buna ümit bağlıyoruz. 20 sene.
5 sene 6 sene sonra haydi diyelim ki bu kurudu.
Tabii. Tabii. Tabii.
5-6 senelik emekte uçtu gitti.
Ya tabii kurt girer kurur. Uçar gider o. Kurt girdiği an bunu kurudur. Bunun kurt girmemesi için buna bakacaksın da damar kurdu girmemesi için boğazının çapasını yapacaksın. Bunları yapmazsan da buna kurt girer.
Kurur. Ondan sonra dediğin gibi tüm emeğin de boşa gider.
İşte dağda yetişen çalı tabir edilen fıstık ağacı da bu şekilde yetiştirilip bunca süreçten geçip ondan sonra mahsulünü alıp kendilerin, yani bizlerin, milletin sofrasına giden bir fıstık.
Evet. Tabii çok zor emeklerden geliyor bu meydana. Evet. Ya, tabii bu fıstık o kadar zor emekten yetişiyor ki yani anca bunu yetiştiren bilir. Yiyen bilmez. Al bize yiyen eller çekirdek gibi atar ağzına ama bu ne eziyetlerden. Bir habbe, bir tane fıstığa en az 100 tane çiftçinin teri damlıydır ona. Yani alana kadar.
Mahsulünü alana kadar.
En az 100 damla teri damlıyor ona.
Doğrudur. Yani alın teriyle, göz nuruyla yetiştirip büyütüyorsunuz.
Tabii, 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 evet. O şekil.
Artık ben fazla bir şey söylemeyeceğim.
Evet, evet, evet.
İşte yine söylüyorum. Fıstık ağacı muhtarımızın da bahsettiği gibi bu şekilde yetiştirilip bunca süreçten, bunca emekten geçip bizlerin sofrasına geliyor.
Tabii. Evet. Tabii.
Biz iki kelimede bitirdik.
Aynen o şekil oluyor. Tabii iki kelimede diyoruz.
Ama 20 yıl,
Fıstık çok güzelmiş, tatlı diyorlar mesela, iyi. Lezzeti hoş diyorlar, tamam geçip gidiyorlar. Ama bu 20 senede meydana geliyor.
evet sevgili izleyicilerimiz, ben yorum yapmayacağım.
Evet.
İşte sizlerin de görmüş olduğu gibi gezilerimiz devam ediyor. Bizlerden ayrılmayın.